Köpeklerin fırtına ve depremleri hissedebilme yeteneği konusunda bilimsel çalışmalar ve gözlemler bulunmaktadır. Konuda bilinen bazı gerçekler. Fırtına hissetme, köpekler, düşük hava basıncı, statik elektrik ve rüzgarın getirdiği değişiklikleri gibi fırtına yaklaştığında ortaya çıkan fiziksel değişiklikleri algılayabilirler. Ayrıca yıldırım ve gök gürültüsü gibi sesleri duyar ve bu da onları endişeli veya korkmuş hissettirebilir. Bu nedenle bazı köpekler fırtına öncesi veya fırtına sırasında davranış değişiklikleri sergileyebilirler. Depremleri hissetme, bazı araştırmalara göre köpeklerin deprem öncesi belirtileri algılayabildiğine dair işaretler bulunmaktadır. Bu belirtiler arasında yer yüzeyinin titreşimi, yer altındaki değişiklikler ve gaz salınımı gibi faktörler yer alabilir. Ancak köpeklerin depremleri kesin olarak nasıl hissettiği veya algıladığı konusunda daha fazla çalışma gerekmektedir. Duyu yetenekleri, köpeklerin insanlara göre daha hassas duyu organlarına sahip olduğu bilinmektedir. Bu nedenle çevrelerindeki fiziksel değişiklikleri daha iyi algılayabilirler. Ancak bu duyu yeteneklerinin ne kadar ölçüde fırtına veya deprem gibi doğa olaylarını hissetmelerine yardımcı olduğu net değildir. Davranış değişiklikleri, fırtına veya deprem gibi doğa olayları yaklaşırken veya gerçekleşirken köpeklerin davranışlarında değişiklikler gözlemlenebilir. Örneğin, huzursuzluk, titreme, aşırı tüy yalama, sakin olmama gibi belirtiler köpeklerin stres altında olduğunu gösterebilir. Bazı köpekler fırtına veya deprem öncesinde daha endişeli veya gergin bir davranış sergileyebilirler. İnsan etkileşimi, köpekler, sahiplerinin ve çevrelerindeki insanların tepkilerini de algılayabilirler. Bu nedenle köpeklerin fırtına veya deprem öncesinde sahiplerinin endişeli davranışlarını hissetmeleri ve buna tepki göstermeleri mümkündür. Aynı şekilde köpekler diğer hayvanların da davranış değişikliklerini gözlemleyerek fırtına veya deprem gibi olayları hissedebilirler. Koku ve kimyasal değişiklikler, köpeklerin koku alma duyuları insanlara göre çok daha güçlüdür. Bazı araştırmalara göre, deprem öncesinde yer altında meydana gelen kimyasal değişikliklerin köpekler tarafından algılanabileceği öne sürülmüştür. Ancak bu konuda daha fazla çalışma ve kanıt gerekmektedir. Sonuç olarak köpeklerin doğa olaylarını nasıl hissettiği ve algıladığı hala tam olarak anlaşılamamış bir konudur. Köpeklerin duyu organlarının ve hassasiyetlerinin fırtına ve depremleri hissetme yeteneklerine katkıda bulunabileceği düşünülmektedir.